Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte atom modeli yapacağız. Ee, öncelikle malzemelerimizi sayalım. Şöyle bir mukavva, rengi size kalmış. Makas, e, iki renk boncuk. Şöyle herhangi bir e, deterjanın kapağını kullandım ben. E, gazoz kapağı ve alüminyumfolyo. Bunun yerine normal şişe kapağı da kullanabilirsiniz. Yün iplik ve yapıştırıcı. Ee, arkadaşlar bizim yapacağımız atom modeli e, modern atom modeli. Evet, öncelikle çekirdeğini yapacağız. Bunun için ben şu şekilde iki renk boncuk kullandım. E, maviler proton olacak, kırmızılar ise nötron olacak. Kısaca bahsedelim isterseniz proton ve nötrondan. Proton atomun yapısındaki pozitif yüklü taneciktir. Atomun çekirdeğinde yer alır arkadaşlar. Nötron ise atomun yapısındaki yüksüz taneciktir. Proton ile birlikte atomun çekirdeğinde yer alır. Şimdi bunları şu şekilde yerleştireceğim. Şöyle karışık karışık yapacağım. Ben burada sekiz tane kullandım her birinden arkadaşlar. Renkleri ve sayıları size kalmış. Şu şekilde kapatıyorum. Evet, kapattım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu şimdi şöyle ortaya yapıştıracağım. Çekirdeğimi yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, çekirdeği yaptık. Şimdi de katmanları yapacağız. Ben şu şekilde üç katmandan yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde mavi renk bir ip kullanacağım. Öncelikle şöyle yapıştırıcımı kenarına süreceğim. Katmanlarda elektronları yerleştireceğim arkadaşlar. Elektronda elektron yerleştirirken elektronla ilgili bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, birinci katmanım hazır. Şimdi ikinci katmanımı yapacağım. Evet arkadaşlar, üçüncü katmanımıza da geldik. Evet arkadaşlar, katmanlarımızı bitirdik. Şimdi ise elektronları yapacağız. Elektron için ben şöyle gazoz kapağı ve alüminyumfolyo kullandım arkadaşlar. Bunlardan on sekiz tane kullanacağım. Ben şöyle bir tanesini sarıyorum. Evet, hazır. Şimdi ben diğerlerini de sarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, elektronlarımız da hazır. Bunları şu şekilde iki sekiz kuralına göre dizeceğim ben. Şimdi elektronla ilgili bazı bilgiler vereyim. Çekirdeğin etrafındaki katmanlarda hızlı ve dairesel hareket eden negatif yüklü taneciktir. Şimdi hemen bunları yapıştırmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, birinci katmanı elektronu yapıştırdım. Şimdi ben bunların hepsini yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün elektronlarımı yerleştirdim. Şimdi üzerlerine E ile gösterildiği için E yazacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bazılarına da eksi yapacağım çünkü eksi yüklüdür. Evet arkadaşlar, şimdi de başlıklarını ve bilgilendirici şeyleri ekliyorum. Atom modelini üst köşeye yapıştırdım. Protonu şuraya yapıştırıyorum. Elektron şöyle çapraza. Nötron ise buraya. Evet arkadaşlar, atom modelimiz bitti. Sizin de ödevinizde varsa yardımcı olursam gerçekten çok sevinirim. Bu kadar da arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.